Aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimdeki silahın kısa bir videosunu çekmiştik short video olarak. Ee, Mete, Canik Mete S F X modelin bir şikayetimiz vardı bu silahla ilgili. İğne vuruyor, kapsülü patlatmıyordu. Yani mermi patlamıyordu. Tahmin, daha biz bunun arızasını biliyorduk da e, ne olduğunu tahmin ettiydik. Şimdi iğnenin yayından şüpheleniyoruz. Astırıyoruz, açtık. Görünüşte iğnede bir sıkıntı yok. İğne sağlam. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şunu bir bakalım, yayını kontrol edeceğiz. Bakın şurada yayı aşağı bastırıyorsunuz. İki tane parça çıkıyor. Bunlar iki parça şeklinde. Av tüfeklerde de böyle bir sistem var. Bu yayın dışarı çıkmasını engellemiş oluyor. Şimdi bizim asıl konumuza gelince, tabii tahmin ettiğimiz gibi orijinal fabrikasyon yay bu. Silahın üzerinden çıkan yay bu. Yani yayın boyu kısalmış. Nereden baksanız bir buçuk santim boyu kısalmış ve yamuk yumuk olmuş. Yeterli darbede iğne çalıştıramaz. Yani bu silahın arızasından dolayı değil. Yani e, Canik'in veya Sarsılmaz'ın veya herhangi bir e, Glock silahlarının arızasından dolayı değil. Bu zaman içerisinde Colt'larda olduğu gibi yay kısalır. Gide gele gide gele yayın boyu ve şekli bozulur. Bunları periyodik zamanlarda veya belli bir atımdan sonra değiştirmek gerekir. Tabi bunda kaç bin tane mermi atıldığını tahmini konuşuyoruz. Yani öyle net bir rakam veremeyeceğim. Arada kontrol etmekte fayda var. Bunu e, firmalarımız sağ olsun hemen tedarik ediyorlar. E, bu kronik bir şey değil. Yani zaman içerisinde atım süresince değiştirmesi gereken parçalardan bir tanesi iğne yayı. İğne vurur, kovanda, arka kovanın kapsülünde iz kalır ama patlatamaz. Çünkü bu yay randımanlı çalışmaz. Bu yayın belli zamanlarda değişmesi gerekiyor. Boyu kısalırsa eğer belli atımdan sonra e, toplayacağız. Bakın yine de herhangi bir sıkıntı yok. Taş gibi iğne. Buna benzer bir video daha çekmiştim. Onda da iricabilirlik değiştirmiştik Colt'larda. Yani silahın ağırlığına veya pasifliğinden değil, belli zamanlarda şu çelik yayın değişmesi gerekiyor. Onu defalarca söylüyorum. Aradaki bakın boy farkı. Ne kadar olursa olsun bir, bir buçuk santim kısalmış. Bu e, iğne yeterince kuvvetli vuramayacak demektir. Şu basit bir yayı değiştirdiğiniz zaman fabrikadan da şey yapabiliyoruz bunu. Tedarik edebiliyoruz. Canik firmasından, Sarsılmaz firmasından çok rahat bir şekilde tedarik edebiliyoruz bunları. Sağ olsunlar ilgileniyorlar da. E, bu vatandaşın silahı bu kadar kolay olmaz. Bizde binlerce mermi atılıyor. Evet. Bunu aşağıya bastırıyorum. Önce yarım hilale takıyoruz. Görünüyor değil mi hocam?
Görünüyor.
Heh. Taktık. Bunun hatalı takma şekli yok. Mecbur istikamet böyle olacak. Tamam. Heh. Gayet iyi. Bu iğne görünüyor mu hocam? Bak basit bir düzenek yapılmış aslında. Tık sesi gelecek. Bakın tekrar gösteriyorum. Açtık. Çıkarttık. Taktık. Evet. Heh. Tık sesi gelecek. Topluyoruz. Artık silahımız eski ilk günkü gibi saat gibi çalışacak Allah'ın izniyle. Bu videoyu çekmekteki amacım hiçbir firmayı kötülemek değil. Sadece şu yayların değişmesi gerektiğini, arada değişmesi gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Ben İstanbul'dayım ama Türkiye'nin her çapı tarafında görev yapan askerlerimiz, polislerimiz var. Böyle sıkıntılar yaşadığı zaman bunu kendileri bile çözebileceklerini ispatlamaya çalışıyorum. Amacım sadece bu. Yani başka bir şey değil. E, periyodik bakımlar ister istemez arabalarda olduğu gibi bunlarda da bazı şeyler değişiyor. Basit bir yay. Ama atış konforunu çok bozuyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Saygılar.